Fason Radyo.
Merhaba, değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Dış Basında Türkiye programıyla karşınızdayım. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş ve Dış Basında Türkiye ile ilgili dikkat çeken haberleri aktarıyorum. The Guardian, Türkiye'nin geri dönüşüm alanında üstlendiği önemli fakat bir o kadar da trajik bir duruma ışık tutuyor. Habere göre İngiltere'nin çöpleri büyük ölçüde Türkiye'de işleniyor. Ancak bu geri dönüşüm fabrikalarında şartlar oldukça kötü. İstanbul'un kenar bölgelerinde yer alan bu fabrikalarda çalışan Afgan mültecilerin, Birleşmiş Milletler'in modern kölelik tanımına uyacak kadar zor koşullarla karşı karşıya oldukları belirtiliyor. Fabrikaların bulunduğu bölgeler, kimyasal sızıntılar ve tehlikeli çalışma alanlarıyla dolu. The Guardian'da çıkan bu habere göre, bu geri dönüşüm sistemi hem insan hakları hem de çevre kirliliği açısından derin soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Fransız gazetesi Le Monde'dan bir diğer haber, Türkiye'deki kişisel ve toplumsal özgürlükler ekseninde tartışılabilecek ilginç bir karar hakkında. Haber, Türk feminist Berrin Sönmez'in başörtüsünü çıkardığını ve bu kararı bir protesto amacıyla aldığını aktarıyor. Kendisi, gazeteci, tarihçi ve inançlı bir Müslüman olarak tanıtılıyor. Ancak bir cuma hutbesinde kadınların iffet ve edepten sorumlu tutulmasına karşı duruşu nedeniyle bu adımı attığı belirtiliyor. Sönmez'in bu kararı, Türkiye'de kadınların toplumdaki yeri ve dini özgürlükler üzerine tartışmaları tekrar gündeme taşıyor. Reuters kaynaklı bir haberde ise, Singapurlu Seatrium şirketinin Teksas'taki Enfels tersanesini Türkiye'nin Karpowership firmasına satmayı planladığı duyuruluyor. Satış anlaşmasının değeri elli virgül altmış yedi milyon dolar olarak belirtilmiş. Bu gelişme, Türk şirketlerinin uluslararası arenadaki artan yatırımlarını ve denizcilik sektöründeki yükselişlerini bir kez daha gösteriyor. B B C'de kökeni Türkiye'ye dayanan, oldukça karanlık bir cinayet haberine dair bir gelişme yer aldı. İngiltere'de bir bar çalışanı olan Ceyhan Dinler, aşk üsteninin sonucunda bir rakibini öldürmek ve cesedini parçalamakla suçlanıyor. Olayın ardından zanlı Türkiye'ye kaçmış. Detaylar hala mahkemede tartışılıyor. Ancak bu haber hem İngiltere hem de Türkiye arasında adli işbirliğinin önemini bir kez daha vurguluyor. Orta Doğu basınına dönelim. Burada Türkiye'nin Gazze krizinde üstlendiği rol öne çıkıyor. A B D Başkanı Trump'ın Gazze'de ateşkes planı girişimleri çerçevesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın insani krizlere daha fazla duyarlılık gösterilmeli çağrısıyla dikkat çektiği söyleniyor. Bölgesel diplomasi ve Türkiye'nin saldırılara yönelik eleştirileri özellikle Arap dünyasında geniş yankı uyandırmış durumda. Son olarak Rusya basınına göz atıyoruz. Bir rapora göre Rus turistler yurt dışı seyahatlerini artırırken Türkiye en çok tercih edilen rota olmuş. iki bin yirmi beş yazında Türkiye'yi ziyaret eden Rus turist sayısı iki nokta seksen üç milyona ulaşmış. Bu da Türkiye'nin turizmdeki cazibesini ve iki ülke arasındaki güçlü turizm bağlarını bir kez daha doğruluyor.
Bugün dış basından Türkiye'ye dair öne çıkan başlıklar bunlardı sevgili dinleyiciler. Gündem hem insan hakları, hem diplomasi, hem de ekonomik ilişkilerle dolu. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.